Evet, Lenovo Tab M on F H D Plus. Bu ne modeliymiş? Lenovo altmış dört gigabayt on nokta üç tablet Z V iki yüz otuz T R modeli. Şimdi bunun kutu açılışını yapacağız. Özellikleri yazıyor. Şimdi şu jelatinini yırtalım. Şimdi tabletin
Baba bunlar da nasıl koymuş tableti ya?
Evet.
Baba neden video çekiyorsun?
Babacığım tabletin açılış kutusunu yapıyoruz. Şimdi bakalım. Tabletin kendisi. Şimdi kutusunu dur babacığım bir dur dur acele etme acele etme.
Ne baba o kadar sabırsızlandı ki kutuyu açmaya çalışıyor.
Bak burada sim iğnesi.
Siminisi mi o ne demek?